Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün zeytin kurma videosu çekiyoruz arkadaşlar. Zeytinleri bu şekilde şöyle dalından tek tek koparıyoruz. Ya da arkadaşlar tırmıkla sıyırıyoruz. Şöyle göstereyim. Ya da bu şekilde tırmıkla sıyırıyoruz arkadaşlar. Tek tek yere dökülüyor. Zeytinleri güzelce sıyırıyoruz.
Ben de böyle yere dökülenleri topluyorum.
Evet.
Nadir amca yardım ediyorum.
Takti de arabaya döküldü. Çok da kalmamış. Bayağı yeni yani.
Böyle de yere dökülenlerden, yeni olanlardan arkadaşlar. Oo, bayağı dökülüyor.
Ben de böyle topluyorum.
Şöyle topluyoruz.
Böyle böyle siyah.
Aha, evet.
Örtü de yayılır.
Örtü de yayılıyor tabii. Biz şimdi az bir şey yapacağımız için
Örtü üzerine top değenler hiç yere değmeden toplanıyor.
yani örtüler seriliyor, yere değmeden güzelce toplanıyor tabii ki. Daha çok zeytin yapacaklar için.
Taktık, çekiyoruz.
Evet. Oo.
Düştü.
<laughs> Hepsi öyle ne güzel düşüyor.
Tek tük de olsa
O aralarda yine kalmış.
var. Rüzgar estikçe de dökülüyor. Berkalp kafanı deler lan.
Yerlerde de hep siyahlar var döküldükçe.
Evet, yeni yeni düşmüş.
Yani daha ileride ileride onlar siyah olacak.
İşte arkadaşlar şu aletle, tırmıkla zeytinleri dalından çekiliyor.
Ya
Şöyle de güzelce topladık. Daha tabii yerlere dökülen de var.
yani
Ağaçta da var. İnşallah şimdi onları da indireceğiz. Topladığımız zeytinleri eve getirdik. Bundan sonraki aşama arkadaşlar şu şekilde çöplerini falan şöyle saplarını güzelce temizliyoruz. Yaprakları falan varsa şunun güzelliğine bakar mısınız ya?
Bunu da bu şekilde arkadaşlar temizliyoruz. Tabii çoğunu dalından topladık. Düşenleri de hemen yeni düşenleri arkadaşlar aldık. Yine de kontrol ediyoruz. Çünkü mini kuzucuk da topladığı için o da yere düşenlerden arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle yaklaştırayım. Bu şekilde çürükleri de toplamış. Bunlar tabii yağa fabrikaya gidiyor. O yüzden bunları ayırıyoruz. Onları koymuyoruz. Şu şekilde bir kabımıza tek tek arkadaşlar şöyle hemen kontrol ederek bakarak koyuyoruz. Bütün zeytinleri biraz zahmetli ama bu şekilde kontrol edersek daha da lezzetli güzel zeytin elde ederiz arkadaşlar. Çürükleri falan, delikleri olanlar, sinek ısırıkları olanlar falan varsa onları ayırıyoruz tabii. Şu şekilde mesela böyle çürükleri almıyoruz arkadaşlar. Bunu hemen ayırıyoruz köşeye. Hepsine bu işlemi aynı şekilde devam ediyoruz. Çürüklerini, ezilmişleri arkadaşlar, saplarını, çöplerini ayıkladıktan sonra şöyle suda bekletiyoruz. Bekledikten sonra da arkadaşlar bir güzel yıkıyoruz. Tozu falan gitsin arkadaşlar. Ne de olsa ağaçlar yol kenarında. Şu şekilde biraz ıslandıktan sonra güzelce yıkayıp işleme devam ediyoruz. Güzelce yıkadıktan sonra şu şekilde arkadaşlar ben pet şişelere yapacağım. Şöyle bir pet şişe küçük. Siz büyük beşlikleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. Birlik pet şişeleri de yapabilirsiniz. 2,5'luk artık biz böyle hemen çıkarıp 2-3 günde tüketebilmek için arkadaşlar böyle küçük petlere yapacağım. Zaten çok fazla zeytin tüketmiyoruz. Bu da bize bir hayli yetecek. Geçen seneden de yaptıklarımız vardı çünkü. Yeşil yaptıklarımız da var. Zeytinyağı da veriyoruz arkadaşlar zeytinleri. O yüzden sizlere şimdi göstermek için böyle zeytinleri dolduruyoruz.
Şimdi bu yarımlık pet şişe için arkadaşlar şu şekilde bir tatlı kaşığı salamura tuz, yani turşuluk tuz, İçerisine tat versin diye şeker atanlar da var, atmayanlar da var. Ben yine farklı bir aroma olsun diye arkadaşlar, çabuk tatlansın diye bir adet de küp şeker atıyorum. Bir yemek kaşığı ayçiçek yağı koyuyorum. Bu yarımlık pet şişe için arkadaşlar, siz tabi ölçüleri artırabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da üzüm sirkesi koyuyorum. Ve üzerini yine zeytinlerle tamamlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar dolduruyoruz hepsini. Sonra ağzını kapatıyoruz. Bu şekilde gelip gidip gelip gidip her gün düzenli bir şekilde çalkalıyoruz, sallıyoruz. İsterseniz şunu şöyle alalım. Tekme tokat turşusunda yaptığımız gibi bu şekilde tekme tokat arkadaşlar. Canınız neye sıkkınsa, kim sinir ettiyse sizi, kim canınızı sıkıyorsa böyle daha fazla yapabilirsiniz hatta. <laughs> Yani bu şekilde tatlanacak arkadaşlar. Hatta biraz kapağını ara sıra açıp böyle yavaşça açın arkadaşlar. Birden patlayabilir çünkü. Yavaşça açıp havasını alıyorsunuz. Sonrasında tekrardan kapatıp aynı işleme devam ediyorsunuz. Çalkalıyorsunuz. Alt üst yapıyorsunuz. Dediğim gibi bu şekilde tekme tokat turşusunu yaptığımız gibi de gelip gidip sallıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde pet şişeleri. Şimdi öbürlerini de yapalım. Diğerlerine de aynı işlemi yaptıktan sonra kapaklarını kapatıyoruz. Ben böyle, hatta oğlum da gelip gidip yapıyor. Onun için de güzel bir aktivite oluyor. Beraber de kuruyoruz hatta, ama şu an uyuduğu için videoyu geç saatte çektiğim için o bana eşlik edemedi.
Bunların arkadaşlar 2 ay 3 ay kadar sürüyor. Emek olmadan yemek olmuyor gerçekten. Ara sıra gidip bakıyorsunuz işte olmuş mu olmamış mı, tatlanmış mı diye. Hatta daha çabuk tatlanmasını istiyorsanız da o çıkan acı suyu çıkıyor arkadaşlar. Onu sürekli böyle dökerseniz daha da çabuk tatlanıyor. Bizim acelemiz olmadığı için dediğim gibi her yıl artık zeytin oluyor. O yüzden bu şekilde kendi kendine, kendi asitiyle olmasını bekliyoruz. Yine hatırlatayım, kapağını açarken hatta daha önceki yıllardan yaptığımız, şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Rengi kahverengiye dönüyor. Şimdi servis tabağına da alırım. Şöyle yavaşça açıyorsunuz patlamasın diye. Bu zeytinimizi de şimdi servis edelim ki aradaki farkı görün diye. İsterseniz kesip de çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi size göstermelik yaptığım için bu şekilde kesmeyeceğim. Bunu da bir güzel yağlıyoruz zeytinyağıyla. Üzerine de arkadaşlar yine buradan bulunduğumuz ilçeden topladığımız mis gibi kekik üzerine de katıyoruz. Tabi tercih meselesi. Çekirdeği açık renkte olanlar arkadaşlar, açık kahve olanlar, yani işlem görmemiş olanlar, artık şöyle elimle size bir tane gösterebilmek için valla şu şekilde açacağım artık. Hatta hemen elimi sileyim. Şöyle yakından göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar çekirdeğine işte işlem görmemiş zeytin budur. Ama lezzeti de gerçekten bir harika. Yani marketten aldığımızın hiçbir şeyi yok yani, hani tartışılmaz. Ama ne yapalım? Yani pratik lezzetleri de deniyoruz. Evimizde yaptığımız, mutfağımızda yaptığımız tarifleri, sunumları da paylaşıyoruz. Yani işimizi kolaylaştıran lezzetleri de seviyoruz tabii ki.
Umarım güzel, faydalı bir içerikle karşınızda olmuşumdur arkadaşlar. Eldeki imkanlar dahilinde en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Biz de sizlerden biriyiz arkadaşlar. Umarım fikir olmuştur, hoşunuza gitmiştir, keyifle izlemişsinizdir. Hepinizin o güzel sımsıcacık yuvalarından sağlık, mutluluk, huzur, bolluk, bereket hiç eksik olmasın, artsın, eksilmesin inşallah. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, her şey o güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, görüşmek üzere.